Selamlar Her Şey NBA ailesi. Maçın ardından bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran Sönmez. Mikrofonun diğer ucunda Renç var. Üçüncü maçı izledik. Miami Heat Los Angeles Lakers arasında çok beklemediğimiz bir maç oldu gerçekten. Houston'da gece yarısı, Madrid'de sabahın körü. Hazırsak başlayalım.
Üçüncü maç gerçekten bayağı enteresan bir maç oldu. Yani çoğu kişi çünkü zaten kafada bu seriyi bitirmişti. Aslında kafada seriyi bitiren bir Los Angeles Lakers'ı gördük sahada ve onun tam tersi inanılmaz istekli, inanılmaz savaşan bir Miami Heat vardı. Ve üçüncü maçtan 115-104'e galip ayrılarak seriye tutunmayı başardılar. Borani, hazırsan maçın anahtarlarıyla başlayalım.
Evet, burada senin dediğin gibi biraz mentalite farkından bahsetmemiz gerekiyor bence.
Kesinlikle.
Ya bu maçın hemen öncesinde Jimmy Butler saha kenarında verdiği röportajda inanılmaz rahattı, inanılmaz pozitifti ve böyle hiç üstünde hiçbir yük yoktu. Ve yani çok basit bir cevap verdi. Yani eğer reboundları toparlayabilirsek bu maçı almamak için hiçbir nedenimiz yok. Bu maçı kazanabiliriz dedi. Ve eğer bir maç kazanabilirsek dedi, bundan sonrasını kimse bilemez. Ve yani bu takım Jimmy Butler'ın önderliğinde galibiyete inandı.
Evet.
Başkaları inanmasa bile, senin de dediğim gibi başka kimse inanmasa bile süpürgelerini çıkaranlar oldu. Biz de bundan bahsetmiştik. Süpürgeler <laughs> çıkabilir demiştik. Ama Jimmy Butler o süpürgeleri ortadan ikiye kırdı gerçekten. Yani Dragic ve Bam Adebayo'suz bir maçta Butler takımın her şeyiydi. Tırnaklarıyla kazıdı gerçekten galibiyeti. Yani son maçta da müthişti. Ama o maçta şöyle bir şey demiştik. Hani Jimmy Butler birinci saniyeden bu kadar iyi oynaması gerekiyor. Hani ilk çeyrekte 3 şut kullanmıştı, bir isabet bulmuştu. Bundan çok daha agresif olması gerekiyor demiştik ikinci maçta. Ve bu maçta baştan sona inanılmaz bir Jimmy Butler resitali izledik.
Muazzamdı.
Yani diğer yandan da çok soru işaretleri gördüm ben Lakers açısından. Özellikle maç sonunda. Yani özellikle o maç sonunda LeBron'un kalkıp soyunma odasına gitmesi, yani herkeste olan bir inanılmaz bir yenilmişlik duygusu, görgüsü yani çok enteresandı.
Evet.
Hani Miami'nin 30 sayı geriye düştüğü maçta bunları görmemiştik aslında. Şöyle bir şey de enteresan gördük. Yani inanılmaz bir upset'ti bu. Kimsenin beklemediği bir galibiyetti. Ve son 30 sezondaki en büyük ikinci upset oldu bu NBA finallerinde. Lakers çünkü bu maçta 9 sayılık favoriyle gelmişti. Bundan daha handikaplı gelen takım ise Iverson'ın Sixers'ı 2001 yılında yine Lakers'a karşı. İkisinde de Lakers yenik düştü.
Abi dediğin her şeye katılıyorum kelimesi kelimesi. Benim için aslında çok basit bir denklem vardı sahada. Sahada 3 tane süperstar var. Anthony Davis, LeBron James, Jimmy Butler ve aralarından en fazla istekli olan, en konsantre olan, en fazla her şeyle savaşan Jimmy Butler'dı. Benim için bu kadar basitti aslında her şey.
Biraz bu süperstarlardan bahsedelim. LeBron James'ten bahsedelim. Yani LeBron senelerdir izlemiş biri olarak hani vücut dili maçın ilk saniyesinden o görkemli LeBron James'i görmeyeceğimizi bana zaten işaret etti. Her basketten, her hatadan sonra omuzları düşen, arkadaşlarına bakan LeBron James hiçbir zaman o yarar sağlayamıyor takımına. Ve maçın ilk anından beri çok basit top kayıpları gördük LeBron James'den. Tam 8 top kaybıyla oynadı. Seyircilerimiz hatırlayacak, ikinci maçtan sonra 0 top kaybı yapan LeBron James'i yere göğe sığdıramamıştık. Burada da yerden yere vurmak gerekiyor LeBron James'i. Çünkü bildiğiniz gibi her şey NBA'de yiğidin hakkı yenmez. Eğer hak edilmiyorsa da hak ettiğini de veririz.
Bunu biliyoruz yani.
Aynen öyle. Felaketti gerçekten. Top kayıplarını bir kere koyarsak hani agresif olmayan da bir LeBron gördük. Maçın son çeyreğinde hani Lakers farkı kapatabileceği noktalarda Davis ve LeBron arasında böyle sanki top patlayacakmış gibi bir onu atıyor, o bir onu atıyor, bir onu atıyor. Sonra top Kuzma'da kalıyor. Kuzma üçlük yolluyor, Kuzma şut kullanıyor falan. Maçı alabilecekleri noktaya gelen bu son çeyrekte LeBron'un performansı 5'te 2 isabet, 2 rebound, 2 asist, 4 top kaybı. Son çeyrekte gelen 4 top kaybı.
İki steps'le bir de.
Yani iki tane steps aynen dediğin gibi.
İki tanesi steps.
Davis'in 9 şut kullanabildiği maçta LeBron'un 16 şut denemesi benim için kabul edemeyecek noktalardan diğeri. Yani top kayıpları 1, şut denemeleri 2. Yani LeBron 16 şut denedi, Tyler Herro 17 şut denedi abi yani böyle bir olay olabilir mi? Maçın başındaki vücut dilinden bahsettik, omuzları düşüklüğünden bahsettik. Baroni maç sonunda da bahsetti. Yani 3-4 saniye, 10 saniye kala maçı terk etti. Hani sinirli olabilirsin, durumdan hoşnut olmayabilirsin ama bence çok gereksiz bir hareket LeBron James'den. Hani sahada şöyle baktığımızda, geri dönüp baktığında sahadan alması gereken kimse yoktu. Özellikle ilk 5'te. Onun da notunu çizmek lazım. Yani Danny Green ve Kentavious Caldwell-Pope özellikle toplam 11'de 1 isabetle oynadılar.
İki maç üst üste. Son maç da 3, 19'da 3'lerdi.
Abi rezalet oynuyorlar iki maçta gerçekten. Danny Green özellikle yani ne zaman şut sokmaya başlayacak gerçekten merak etmeye başlıyorum. Danny Green, KCP ilk 5 oyuncularını bir kere koyarsak LeBron James'den bayağı yetersiz bir performanstı. Büyük hayal kırıklığı benim için.
Evet, yani orada görmek istersin ki maç bittiğinde LeBron herkesi bir toparlasın. Hani hadi tamam, hani bu mağlubiyeti üstüne atlatalım falan diye o liderliği yapması gerekiyordu.
Aynen. Aynen.
Şöyle küçük bir parantez de açalım. Kenardan çok iyi katkı geldi bugün. Beklemediğimiz bir şekilde.
<laughs>
Kuzma ve Markieff Morris ikisi de 19 sayı buldu.
Markieff
Yani toplam 38 sayı geldi o ikiliden. Önemli bir katkıydı. Yani mahvolan hayal kırıklıklarından biriyle devam edelim.
kesinlikle.
Anthony Davis, sen de bahsettin yani 9 şut kullanmış olması gerçekten Yani böyle bir şey yapamazsın. Geçtiğimiz maç onu çok övmüştük. Hatırlarsan finaller MVP'sine de ismini yazdırmıştım erken olarak. Ve o ismi hemen çekiyoruz.
Fazla erken oldu.
Evet, fazla erken oldu.
<laughs> Bir tık fazla erken.
Yani bir tık erken geldi çünkü yani orada neyi çok beğenmiştik abi? Agresifliği ve o hücum rebound.
Canavarlığını istiyorduk abi.
Evet ve bu maçta tam tersini gördük. 15 sayı, 5 rebound, 5 top kaybı, eksi 26 averajla oynuyorsun. Yani tamam hadi faul sıkıntısı da vardı. 3. çeyrek başında 4 faulle Vogel onu sahada da tuttu. Sen 33 dakika sahada kaldın sonuç olarak. Faul sıkıntısını bir kenara bırakıyoruz, tamam mı? 33 dakika sahadasın.
Evet.
Onu bir excuse olarak kullanamazsın. 9 şut kullanma senin dediğin gibi bunun lüksü yok. Ve yani ilk sayılarını ikinci çeyreğin 4. dakikasında buldu. Onu not ettim. Yine inanılmaz bir sıfır bir ilk çeyrek. Ve şutlarının kullanımına da bakıyorsun. Sadece 3 şut boyalı alandan gelmiş. 9 şutun sadece 3'ü. Anthony Davis'in topu alıp domine etmesi gerekiyor abi. Bam yokken senin dışarılardan şut kullanma lüksün yok. İçeriği domine etmen gerekiyor. Ve ben yani Davis bunu hiç yapamadı. Çok yani şaşkın bir şekilde izledim bu maçı aslında Davis adına.
Evet.
Hani Davis bunu yapamıyorsa da ne olması gerekiyor biliyor musun? Frank Vogel mola çıkışında küçük bir set çizip Davis'e kolay bir içeriden basket buldurması gerekiyor. Ya da LeBron'un onu potaya yönlendirmesi gerekiyor. İki taraftan da Davis ya kendisinden ya da takım olarak o Davis'in üretkenliğini göremedik gerçekten. Büyük bir hayal kırıklığıydı.
Aynen. Frank Vogel da benim için büyük bir hayal kırıklığıydı. Senin dediğin gibi o Davis'e hani o elbow touch setler çizebileceği noktada bir noktada mesela moladan çıkıp Kentavious Caldwell-Pope'u böyle screen'den çıkıp bir şut attırdı filan. Hiç anlamadığım şeyler yaptı Frank Vogel gerçekten. Diğer taraftan LeBron James'den bahsettik, Anthony Davis'ten bahsettik, KCP, Danny Green'i yerden yere vurduk. Markieff Morris ve Kyle Kuzma'nın acayip katkısından bahsettik. Frank Vogel'a küçük parantez açtı Baroni. Diğer taraftaki koçtan bahsetmemiz gerekiyor. Erik Spoelstra'dan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü bence bir hani resitalde Erik Spoelstra'dan vardı. İkinci maçtaki mağlubiyetten sonra hani Koç Spoelstra'ya serideki durum ve iki kilit oyuncusunun eksik olması sorulduğunda şu cevap verdi Erik Spoelstra. İnsanların ne düşündüğü en ufak bir şekilde umurumuzda değil. Eğer bir şeyi yeterince istiyorsanız bir yolunu bulursunuz dedi. Ve bu gece de her şekilde hani takımına yolu gösteren bir Spoelstra izledik.
Budur abi.
Bence yaptıklarıyla hani Jimmy Butler kadar övgü hak ediyor. Hem makro hem mikro olarak böyle sayısız düzenleme yaptı maç içinde. Ve hani Lakers gibi bir takımı yenmek istiyorsanız sürekli onları hani bir şekilde rotalarından çıkarmanız gerekiyor. İşte bu yüzden hem makro hem mikro, işte küçük setler, büyük büyük oyunlar, çok iyi oyunlar siz gerçekten takımına.
Çizdiği savunma planlarıyla Davis'i istediği yerlerde top aldırmadı. Aldırdığında da ikili sıkıştırmaya geldi çok çabuk. LeBron her topu aldığında zaten LeBron her zaman o ters eşleşmeyi avlayan bir oyuncu. Sürekli Duncan Robinson'ı kendisine çekmek için ikili oyunlar oynadı. Fakat her ters eşleşmede Spoelstra bunu bir avantaja dönüştürmesine izin vermedi LeBron'un. Switch'ler üzerinden savaşıldı. Duncan Robinson show-up'lar yaptı. Lakers'ın hücumlarının temposu tamamen bozuldu. Son çeyrekte de yine bir satranç hamlesi geldi Erik Spoelstra'dan. Her Jimmy Butler hücuma çıktığında, her birebir oynamak istediğinde bir şekilde karşısına Kentavious Caldwell-Pope'u getirdi ve Jimmy Butler her pozisyonda Kentavious Caldwell-Pope'u ezerek geçti. Tek tek ezerek geçti. Dediğim gibi bence hani Erik Spoelstra'dan ayakta alkışlaması gereken bir performans izledik. Muazzam, muazzam bir deha izledik Erik Spoelstra'dan. Tebrik ediyoruz koçu burada.
Evet, muazzamlık demişken tabii burada Jimmy Butler'ın maçını da bahsetmesek.
Ama yani bir bölüm bile çekebiliriz Jimmy Butler'ın performansı üzerine.
<laughs> Evet, yani ne diyebiliriz ki Jimmy Butler 40 sayı, 20'de 14 isabet, 14'te 12 faul isabeti, 13 asist yine, 11 rebound, 2 top çalma, 2 blok, 45 dakika ve artı 20 averaj. Yani agresifliğinden bahsettik, o potaya gidişlerinden bahsettik. O dediğin gibi biraz pick and roll'lerden de bahsettin sen. O pick and roll'lerde switch geldiği anda, KCP'yi gördüğü anda ya da LeBron, ismi LeBron olmayan birini gördüğü anda direkt potaya gitti. LeBron'u da potaya götürdü aslında.
Aynen.
Ve burada onun ilk maçta, ikinci maçta biraz pasifliğini görmüştük potaya giderken. Hani hep bitirmeye değilse pasa bakıyordu. Hani aklında pas vardı girerken ama bu maç gerçekten Jimmy Buckets'ı gördük abi.
Aynen.
Her potaya gittiğinde sayı bulmayı düşündü. Paslarını da tabii ki de buldu ama burada ana hedefi potaya gidip üretken olma, sayı bulmaydı. Biraz istatistiklerle ilgili <laughs> datalar da gelmeye başladı maç sonunda ve şöyle enteresan bir şey var. 20 şut denedi değil mi? Bir tane üçlüğü yok ve 40 sayı buldu. 1980'den beri bunu yapan 3. isim oldu. Diğer iki isim, birincisi Shaq, 5 kere yapmış bunu. Diğeri Kareem ve üçüncü isim de Jimmy Butler. Enteresan bir üçlü. Ve burada LeBron James ve Jerry West'ten sonra 40 sayılı triple-double yapan 3.
Aynen.
isim NBA finallerinde. Sayı ve asistleriyle Miami'nin toplam 73 sayısına imza attı. Direkt parmağı vardı. NBA finallerinde bu en yüksek ikinci rakam. Birinci sırada 74 sayı, bir sayı üstünde Frazier var. Ve son olarak finallerde üst üste iki maçta 25 sayı 10 asist ortalamasını geçen dördüncü oyuncu oldu. Diğer üç isim LeBron James, Stephen Curry, Michael Jordan ve Jimmy Buckets dördüncü oldu bu listede.
Abi bu listeler, bu istatistikler gerçekten muazzam bir iş. Tarihi performans gerçekten Jimmy Butler'dan. Erik Spoelstra olduğu gibi onu da ayakta alkışlamak gerekiyor. Yani liderlikten bahsetmiştik. Hani liderin takıma verdiği enerjiden o ne kadar bulaşıcı bir tutum olduğundan bahsetmiştik. Jimmy Butler'ın bu liderliği, bu özgüveni işte bütün Miami Heat oyuncularına akıyor. O maçın sonunda da LeBron James'in yanından geçerken LeBron'a bakıp başınız belada çekti. Hani yine <laughs> o da yani işte Miami Heat kültürü.
Herkes yapamaz bunu. Aynen.
Aynen, herkes yapamaz kesinlikle. Miami Heat kültürü, işte Miami Heat oyuncularına verdiği enerji böyle bir şey Jimmy Butler'ın. X faktörümüze bakalım. Buraya Kelly Olynyk'i yazdık. 17 sayı, 7 rebound, 1 top çalma, 9'da 5 isabet, 5'te 3 üçlük, 4'te 4 serbest atış. Aslında X faktörü bulmak Miami Heat açısından bu maç oldukça zordu. Çünkü takımı hani sırtlayan, tek başına sırtlayan bir Jimmy Butler'ın etrafında neredeyse eşit olarak hani farklı farklı şeylere katkı veren bir Miami Heat kadrosu vardı. Artı eksilere baktığımızda Crowder artı 21, Robinson artı 27 ile öne çıkıyor. Son çeyrekte kendine gelen ve maçı 17 sayıyla bitiren bir Tyler Herro var. Fakat Kelly Olynyk'in yaptığı katkılar ve pozisyonlar, bulduğu, yarattığı pozisyonlar çok kritik anlarda geldi. O yüzden X faktörümüzü seçtik. Akıllarda benim aklımda kalan son çeyrekte hani LeBron uyurken arkasından gelip tak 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 diye <laughs> tak diye topunu çaldığı pozisyon var.
<laughs> Takı koydu öyle.
Çünkü hakikaten kritik bir noktada geldi. Yolladığı üçlükler var. Bam Adebayo'dan eksik olduğu dönemde Kelly Olynyk çok akıllı oynuyor iki tarafta da yani. Hem hücumda çok akıllı hücum ediyor, hem savunmada çok önemli pozisyonlar alıyor. Takımın sinirini bozan bir oyuncu da Kelly Olynyk karakter olarak da bildiğimiz gibi. X faktörümüz de bu gece bu maç Kelly Olynyk oldu.
Evet, bir de buralarda oynamış bir isim. Yani Celtics kültüründen gelen ve son maçta da 24 sayı buldu.
Evet.
Önemli bir parça olacak. Bakalım önümüzdeki maç Bam dönecek mi? Bu da biraz havada, Dragic'in dönmesini çok beklemiyoruz aslında ama Bam hani bugün bile oynayabilecek gibiydi neredeyse. O yüzden bir sonraki maç onu görecek gibiyiz.
Aynen.
Böylelikle programımızın sonuna geldik. Sizce dördüncü maç ne olur? Lakers için işler karışacak mı? Seri 2-2'ye gelecek mi? Yoksa Lakers 4-1 alır diyenler var mı hala? Yorumlara bırakabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese basketbol dolu haftalar diliyoruz.
Dördüncü maçtan sonra görüşmek üzere. Sevgiler. Tak tak tak.
Tak.